Burada sincap var. Onu çekeceğim bakalım. Evet. Evet, sincap işte. Aa, bir şey bir şey tutmuş. Bir şey tutmuş, yere gömüyor. Yere gömüyor. Sincap. Dolu sincap buralarda, sincap çok. Bak yere ceviz getirdi. Cevizi gömdü. Nereye gitti ya? Heh, bu. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel yanıma gel. Gel gel gel. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Yuvası mı var orada acaba? Gel gel gel. Gel. Şurada. Gel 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 gel. Sincap. Gel. Nereye gidiyorsun? Nereye? Ağaca tırmanıyor.